yerini alırdı kitapta ona da çalışırdım evet. ama onun seni seviyordum şiirinin duygusallığı çok başka <gülüyor> <gülüyor> birinde, zamanın bir yerinde seni ve senle günlerim sattı akşam güneşi. Onca zaman üstünde eskimeyen bir düşüncesi şimdi. İnsan her gün onun sarma aynı gözleri. Seni seviyordum ve senin haberin yoktu. Saçlarını izliyordum uzakta arkasına düşüşü ve burnu herkesten başkaydı işte. Güldüğün zaman yukarıya bakardı. Yukarı kalkan başın ve gülen gözlerin vardı. Ne güzeldiler. Ben seni seviyordum. Kalbime sığmıyordu aklımdan geçenler. Duvarlara, vitrin camlarına kaldırımları çarpıyordu ve geri dönüyordu çoğu olarak. Senin sesini duydum masalarda erteliyordum her şeyi. Her şey erteleşim oluyordu. Kalp ağrısı oluyordu. Birlikte soluduğumuz sokak isimleri oluyordu. Mevsimler değişiyor ve büyüyorduk. Dönemişler geçiyor Köprüler göz alıyor ve bazen Tekin olmayan suların üzerinden atlıyordu Cesurduk Ufuk çizgisi maviydi Gün batımı hep döncü Ve kırmızıydı bütün karanfiller Ben seni seviyordum Sen bilmiyordun Sevinçlerim oluyordun ara sıra Sen hiç bilmiyordun Sonra Herhangi biri oldu bütün sevinçleri bittikten sonra yağmurlar yağdı senin Haziran akşamları derken bir gün uzaktan gördüm seni saçların bana inan başın her şey meydan okuyarak işte yine aynı kalbim acıttı her zamanki gibi değiştik sanıyordum ve sen yine bilmiyordun şimdi bunları anlatsa sana birileri kim bilir ya da boş ver bilme en iyisi.